Arkadaşlar herkese merhabalar. Arabada nasıl uyunur? Bakın onunla alakalı bir video çekeceğim. Şimdi ilk olarak arabamın arka kapağını açtım. Bakın buradan koltuğu indirdim. Şöyle koltuğu indiriyorum bagaja doğru. Buradaki koltuğu da indiriyorum. Hop, bunu da indirdim. Bu şekilde. Burada arkadaşlar şişme bir yatağım var. Yani ben daha önce bunu şişirdim ve buraya yerleştirdim. Bakın bu şişme yatağı. Şişirdim ve buraya yerleştirdim. Bunu şimdi arkaya doğru itiyorum. Bakın bu şekilde arkaya doğru ittim. Buraya koydum. Şuraya. Şimdi bagajımı kapattım. Gördüğünüz gibi bagajımı kapattım. Bakın bagajımı buradan kapattım. Şu görmüş olduğunuz ön koltuğumu da şöyle arkaya doğru iyice çektim. Ve buraya sıfırladım. Yatağım kaymasın diye. Tamam mı? Şimdi buraya bir yastık koyacağım arkadaşlar. Buraya bir tane yastık koyacağım. Bu şekilde ayaklarım bakın şu maalesef çıkmıyor. Keşke çıksaydı. Çıkmıyor. Ayaklarımı buradan uzatıyorum. Bu şekilde yatıyorum. Şurası boşluk gibi oluyor arkadaşlar. Yani içi alta doğru düşüyor. Bakın şurada bir boşluk oluşuyor. Ama oraya da ufak tefek valizimi vesairelerimi koyduğum zaman yani bakın kafamı buraya koyup hop buradan da arkaya doğru bakın şuradan ayaklarımı uzatıyorum. O şekilde kendimce uyumaya çalışıyorum. Tamam, belki çok konforlu olmuyor ama yine de ben rahat ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu koltuğu arkaya doğru çektim. Yatağın kaymasını engelledim. Bu şekilde bir kendimce sistem geliştirmeye çalıştım. Bence güzel ve konforlu oldu. Yani çok harika bir yatak değil belki ama en azından ihtiyacımı karşılıyor. Bakın buradan dediğim gibi şurada burada yatağım. Hatta yastığım falan da burada. Onu da göstereyim. Şimdi bagajımı yeniden kapatıyorum. Bagajımı buradan yeniden kapattım. Yastığımı şuraya yerleştirdim. Bu şekilde. Böyle. Tabii şurası çıksa çok daha güzel olurdu ama çıkmıyor. Buradan bakın ayaklarımı aşağı doğru uzatıyorum. Buraya da kafamı koyuyorum. Şurası boşluk olduğu zaman da altını 2-3 tane farklı böyle malzemeyle destekliyorum. Bu şekilde arabada ayaklarımı uzatarak yatabiliyorum. Yatağımın ölçüsü arkadaşlar 90'a 90'a, eni de 70. Zaten şurada bakın boşluğum da var. Şurada daha fazla boşluğum var. Biraz daha büyük bir yatak da arzu ederseniz koyabilirsiniz. Hatta ben denemek için şuraya gireyim. Çekmeye çalışayım size. Bakın şöyle. Ayaklarımı şu an uzattım.
Ayaklarımı uzattım böyle. Şu şekilde kapımı da kapatıyorum. Buralara da güneş gelmesin diye kapatıyorum. Bakın ayaklarım burada. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da ayaklarım burada. Vücudum burada. Yastığım burada. Bu şekilde uyumaya çalışıyorum arabada. Keşke dediğim gibi şu çıksaydı. Şu çıksaydı çok daha konforlu olacaktı da maalesef bu arabanın bu kısmı çıkmıyor. Arabada uyumak isteyenlere bu şekilde bir tavsiye verebilirim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Fakat burada tavsiyem şu. Yatağınıza önce arabanın içerisine koyun. Sonra arabada şişirseniz daha rahat olur. Ben videoda direkt şişirip daha sonra arabanın içerisine koydum ama benim size tavsiyem öncesinde şişmemiş halde koyup sonrasından şişirirseniz sizin için daha konforlu olur. Böyle ayağımı bakın şurada. Burada ayağım. Hop görüyorsunuz. Yatağım. Burası arabanın ön kısmı. Bunu da şu ön koltuğu da şunu da bilgisini vereyim. Şu ön koltuğu da şöyle iyice arkaya doğru çektim ki dediğim gibi yastığım kaymasın diye. Yastığım kaymasın diye onu da ayarladım güzelce. Rahat rahat ediyorum yani. Bir şekilde idare ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar yatak ölçülerinde düzeltme yapmak istiyorum. Şöyle ifade edeyim. Yatağımın bakın buradan yastığa kadar olan kısmı 190 santim. Düzeltiyorum. Ben 90 demişim. 190 santim. Eni de buradan şuraya kadar olan eni de 70 santim. Yani 190'a 190 arkadaşlar. Eni de 70 santim. Şu sol tarafta yaklaşık bir sanırım 30-40 santim kadar daha boşlukta kalıyor. Onu da ben size belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yani kafamı yastığa koyduğumda ayaklarım hemen hemen tam buraya geliyor. 190 santim yatağımın uzunluğu. Eni de 70 santim. Onun bilgisini vereyim. Araç da bu hangi araç? Astra. Opel Astra. Onu da size söyleyeyim yani. Tabi aracınızın artık uzunluğu nedir, yetişir mi yetişmez mi boyu o kadarını bilmiyorum ama bu şekilde ben birkaç gün arabada uyudum. Yatağın ölçülerini yanlış verdiğim için bunu size tekrar belirtmek istedim. Bu şekilde arkadaşlar bilginiz olsun. Bakın burası da arka kapısı. Böyle bilginiz olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. İyi tatiller.